Nereye kadar geliyor normalde su?
Aşağı oraya kadar çıkıyor yani su. Bazen çoğalıyor, bazen azalıyor yani, kesiliyor yani. Su buraya kadar çıkıyor yani. Eğer çoğu çok olursa yola kadar geliyor yani.
Şu an hiç su yok herhalde.
Şu anda su yok yani su.
Dönemler böyle mi oluyor?
Evet. Hayvanlar suluyoruz. O, o, çayıra doğru gidiyoruz. Zökenin altına doğru. Sığır karşıda. İşte buralarda göle doğru gidiyoruz. Bir çamurda batar çıkar, çıkıyoruz işte.
Nasıl diyeyim mesela, yani üç ay sonra burası su doluydu. Yani şu sular şu an baraj çekildi. Onun için yani ot çıktı. Malları yani oralara buralara yani vuruyoruz yani. Yani yer yoktu. Yer yoktu. Şu an baraj çekildi. Yani yerler açıldı. Daha kolay oldu. Yani her gün malları buralara vuruyorduk, o buralara vuruyorduk. İşte baraj açıldı diye yani mallar öyle yer açıldı, yani güzel açıldı. İşte yani baraj tam aşağı kadar gitti. Yani.
Eyvallah kardeş, teşekkür.
Buranın daha bir ay şeyi var. Bir ay daha dolar burası. Şöyle mi istesem ya?